Keremene Gamer kanalından herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda 2024 yılı içerisinde Diablo 4'te ne gibi değişiklikler olacak? Bununla ilgili bilgiler veriyor olacağım. Tabii ki de bu 2024 yılında gelecek olan bütün bilgiler olmayacak. Buna eklenebilir veya da şu anda benim anlatacaklarım içinde değişiklikler olabilir. Bize verilmiş olan bilgileri size paylaşıyor olacağım. İlk olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki Diablo 4'ün ikinci sezonu 23 Ocak'ta bitiyor olacak. Diğer Diablo 4 sezonlarına baktığımızda bir sezon bittiğinde diğer sezon hemen aynı tarihte geliyor. Bunun için Diablo 4'ün 3. sezonuna 23 Ocak'ta geliyor diyebiliriz. Peki bununla ilgili en önemli değişiklik hangisi olacak? Arkadaşlar Diablo 3 oynayan bilir. Ben çok fazla oynamadım ama bir leaderboard sistemi vardı. Diablo 4'ün sezon 3'ünde de bir leaderboard sistemi olacak. İsmi de Gauntlet olarak geçiyor arkadaşlar. Peki nedir bu Gauntlet? Biraz ondan size bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Gauntlet her hafta değişen bir zindan sistemi. Yani bu zindanlar herkese farklı farklı değil. Aynı bir zindan olacak. Yaratıkların ve elit yaratıkların aynı yerde olduğu, yani dungeon'a kim girerse girsin dungeon'ın değişmediği bir dungeon olacak. Ve bu her hafta değişikliğe uğrayacak ama. Bunu açmak için level 100 olmanıza gerek yok. Buranın iyi bir yanı World Tier 4'e geçtiğiniz anda Gauntlet yapabiliyor olmanız. Bu güzel bir şey. Ve bu dungeon'da arkadaşlar en güzel şeyler, benim en beğendiğim şeylerden bir tanesi. Biliyorsunuz dungeon'da giderken item, gear falan düştüğünde işte onlara bakarız falan. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt ilerlerken yaratıklardan veya elit monsterlardan hiçbirinden item düşmeyecek. Dungeon'ı tamamladıktan sonra ödülümüzü alıyor olacağız. Önemli şeylerden bir tanesi de arkadaşlar leaderboard sisteminin nasıl olacağı. Burada örnek olarak Barbarian'dan vermişler. Solo Barbarian, yani tek başına oynayanlar için Solo Barbarian nedir? Bunların diğer versiyonları da var tabii ki de. Sorcerer oynayanların Solo Sorcerer ladder'ları veya Necromancer oynayanların Solo Necromancer ladder gibi herkesin kendine özel böyle ladder'ları olacak. Burada önemli olan arkadaşlar o hafta içerisinde ilk 1000 sırada olabilmek. İlk 1000 kişinin içinde olduğunuz zaman size hemen şurada sağdan göstereyim. Seal of Worthy mührünü veriyor ve ödülünüzü almış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sonraki haftalarda tekrar sıfırlanıyor. Tekrardan yine bu 1000 kişilik grubun içine girmeye çalışıyorsunuz. Tek başınıza yapmak istemezseniz eğer hemen şöyle alttan detaylı olarak bir şekilde göstereyim. Bakın arkadaşlar şu üst satırda zaten görüyorsunuz. Herkesin solo veya ikili grup, üçlü grup veya dörtlü grupta bu yarışmanın içerisine girmesi mümkün. Dediğim gibi her hafta bu sıralama değişecek ama şöyle bir güzel bir şey yapmışlar. İnsanların emeği boşa gitmesin diye. Hall of the Ancients diye bir yer daha var arkadaşlar. Burada da her hafta ilk 10'a girmiş olan kişiler ve hatta grup olarak yaparsınız, ikili, üçlü veya dörtlü gruplar halinde yaparsınız. İlk 10'a girerseniz Hall of the Ancients'ta kendinizi görebileceksiniz.
Şimdi de arkadaşlar biraz sezon 3'te gelecek olan endgame içeriklerinden bahsetmek istiyorum. Bunlar yeni içerikler değil. Sadece güncelleme gibi, onu da söyleyeyim. Endgame içerikleri deyince yeni bir şey beklenti oluşuyor. Helltide'da bir değişiklik yapmışlar arkadaşlar. Bu güzel bir değişiklik olmuş. Biliyorsunuz Helltide 1 saat arayla geliyordu. Yani 1 saat Helltide yapıyorduk. Sonra 1 saat bekliyorduk. Sonraki 1 saatte tekrar Helltide çıkıyordu. Ona çok güzel bir değişiklik yapmışlar. Artık Helltide 55 dakika alanda duracak. Ondan sonraki 5 dakika olmayacak. Sonra tekrar Helltide olacak. Yani biz Helltide'ı oyunda sürekli göreceğiz. Sadece 5 dakika bir ara var. Onu da zaten hissetmeyiz bile. Onun haricinde arkadaşlar biliyorsunuz item power'lar 925 gear score'a kadar çıkarılmıştı. Bunu farmlamak için insanlar genelde sezon 2'nin Uber boss'u olan Duriel'e gidiyorlardı ve burada sürekli bundan çıkarmaya çalışıyorlardı. Diğer türlü 925 item çıkarmak çok da kolay değildi. Yani küçük ihtimallerde World Boss'lardan falan çıkarıyorduk. Artık bunu yani daha kolay demeyeyim de çeşitliliğini biraz arttırmayı planlıyorlar. Yani Open World'de oynayan da veya Nightmare Dungeon farmlayan kişi de oradan 925 item'ını alabilsin diye bununla ilgili bir çalışma yapıyorlarmış. Hani daha fazla elde edilebilir duruma gelmesini istiyorlar 925 item level. Bir önemli haber de arkadaşlar, bilgisayarla oynayan arkadaşlar için önemli değil ama konsolla oynayan arkadaşlar için Gold takasında kolaylık olması için bazı değişiklikler yapmışlar. Yani atıyorum bilgisayarla oynayan direkt klavyeden hemen işini hallederken konsolda oynayanlar şimdi nasıl bir işlem yapıyorlardı bilmiyorum ama biraz daha zordu demek ki. Bununla ilgili bir düzeltme yapıyorlar. Orada da işi kolaylaştırmak istiyorlar. Sezon 3 ile ilgili bizim bildiklerimiz ve benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi sezon 4'e geçiyoruz. Sezon 3 ile ilgili önümüzde Campfire Chat olacaktır. Orada da detaylı bilgi alırsak onu da tekrar videosunu yapıp bilgilendirmelerini yapacağım. Sezon 4 ile ilgili arkadaşlar elimizde çok fazla bir bilgi yok. Yalnızca Nisan ayı içerisinde gelmesi bekleniyor. Ki büyük ihtimalle öyle olacaktır. Biliyorsunuz sezonlar 3 ayda bir değiştiği için Nisan ayı içerisinde sezon 4'ü oynuyor olacağız. Bununla ilgili sadece gear, yani bizim itemlerle ilgili değişiklikler yapmayı planlıyorlarmış. O da şu şekilde, biliyorsunuz ki Action RPG oyunlarında bir itemde çok fazla statlar oluyor. Biz bu statları karşılaştırırken çok zorlanıyoruz. Bununla ilgili hem bulduğumuz iyi itemi saklama konusunda hem de bu itemleri karşılaştırırken daha kolay karşılaştırabilme adına bazı değişikliklere gideceğini söylüyorlar. Önemli değişikliklere gideceklerini söylüyorlar. Ama tabii net bir bilgi yok. Bunun için sezon 3'ten sonra olacak olan sezon 4'ün Campfire Chat'ini beklememiz lazım. Bu sezonla ilgili elimizde çok fazla bir bilgi yok. 2024'ün sonuna doğru arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni expansion gelecek.
Bu yeni expansion'la ilgili ilk söyleyeceğim şey ana hikayenin devam ediyor olması olacak. Biliyorsunuz ilk Diablo'ya başladığımızda Lilith'le başlayan ve Lilith'le biten bir ana hikayemiz vardı. Bu ana hikayenin devamını göreceğiz yeni expansion'da. Bu expansion'da geliş tarihi belli değil ama tahmin olarak yani bu içerik üreticilerinin birleştiği nokta Ekim gibi, yani Eylül-Ekim gibi, Kasım'a sarkmayacağını düşünüyorlar. Eylül-Ekim gibi yeni expansion'ın geleceğini söylüyorlar ama dediğim gibi bu net bilgi değil. Bunun için beklememiz lazım. Yeni expansion'da artık yeni bir bölgemiz oluyor Nahantu adında ve burada Travincal ve Kurast adındaki yine yeni bölgeleri ziyaret etme şansımız olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar daha önce de açıklanan yeni sınıf yeni expansion'la beraber gelmiş olacak ve bununla ilgili bize vermiş oldukları tek bilgi daha önce Diablo evreninde görmediğimiz bir sınıf olacakmış. Bununla ilgili yani hangi sınıf olabilir kendi aranızda tartışabilirsiniz. Hatta yorumlarda da belirtebilirsiniz. Kendi aramızda bir fikir oluştururuz. Yeni expansion ile ilgili arkadaşlar Kasım'ın 4'ünde Rob Ferguson'un verdiği röportajda, Force Gaming'e vermiş olduğu röportajda Early Summer yani 2024 erken yazından, yani bu Haziran Temmuz gibi büyük ihtimal daha fazla bilgi sahibi olabileceğimizi söyledi. Büyük bir ihtimal Haziran Temmuz gibi yeni expansion ile ilgili çok çok daha fazla bilgiye sahip olacağız. Gelecek olan eklentilerle ilgili arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadardı. Hemen aşağısında planlanan bazı update'ler var ama bu ne zaman gelir bilinmiyor. Burada 3. sezona yetiştirmeyi planladıkları söyleniyor. Şöyle bir şey arkadaşlar. Biliyorsunuz biz itemlerimize aspect basıyoruz. Bu aspectleri de bazı dungeonları bitirerek kodeksimize alabiliyorduk biliyorsunuz ama kodekste bu aspektlerin en düşük oranıyla bize geliyordu. Mesela örnek verecek olursam kafanızdan herhangi bir aspekt düşünün. İşte sallayarak söylüyorum, işte %10 saldırı hızı verir. %10 ile %30 arası. Ama kodekste bu %10 olarak kalırdı. Ve biz bulduğumuz %30 olanları sürekli bankamızda veya çantamızda saklamak zorunda kalırdık. Ve bu bizim için çok fazla yer kaplardı. Şimdi ise arkadaşlar bununla ilgili şöyle bir değişiklik yapmak istiyorlar. Bu çok önemli ve güzel. Diyelim ki biz dungeon'ı yaptık. %10 kodeksimizde var. Herhangi bir mob'dan, dungeon'dan nereden olduğu önemli değil. %10'un üzerinde bir aspekt düşürdüğümüz zaman bizim kodeksimiz de artıyor arkadaşlar. Yani atıyorum %30 max bir aspekti buldun ve bunu kullandın. Artık tekrar bununla ilgili tekrar bulmak zorunda kalmayacaksın. Kodeksin direkt %30'a yükseliyor olacak. Ve bu sayede arkadaşlar bizim bankamızda saçma sapan belki item hiç işimize yaramıyor ama aspekti güzel olduğu için sakladığımız itemleri saklamak zorunda kalmayacağız ve çantada daha fazla yerimiz olacak. Bu güzel bir güncelleme. 3. sezona yetiştirmeye çalışıyorlar. 3. sezonda gelir diye düşünüyorum hatta ben. Burada direkt 3. sezon için planlanmış gibi gözüküyor. Yani yetişmezse 4. sezonda kesin gelir diye düşünüyorum. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Sezon 3 ile ilgili veyahut da oyunla ilgili yeni bir güncelleme olduğunda tekrar yeni videolarla sizi bilgilendiriyor olacağım arkadaşlar. Videoların azlığı sebebiyle hani kendi yaptığım olmasa da oyunda tutulmuş Oynadığım karakterlerdeki build'leri de paylaşmayı düşünüyorum. Bununla ilgili de eğer merak ettiğiniz veyahut da öğrenmek istediğiniz build'ler varsa yorumlarda bahsederseniz ona göre öncelik almaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.